Üreticilerimiz artık malını daha değerli satmaya başladı. Önceden ikinci ürünleri değer yazılmıyordu. Şimdi onlar da değerlenmeye başladı. Üreticimiz daha çok kazanıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin elde kalan tarımsal ürünlerin ekonomiye kazandırılması ve ürün kaybının önüne geçilmesi için Kumluca'ya kazandırdığı tesiste paketleme ve kurutma işlemleri sürdürülüyor.
Kumluca'da israf azalıyor, yerel üretici kazanıyor sloganıyla Kumluca'ya yaş meyve sebze kurutma ve paketleme tesisi olarak iki tesis kazandırılmıştır. Tesisimiz 2024 yılında faaliyete geçmiştir.
Kumluca Mavikent Toptancı Hali içerisinde günlük 3 ton kurutma, 140 ton paketleme kapasitesi bulunan tesiste pazar bulamayan ve üretim fazlası olarak elde kalan ürünler alternatif ürün haline getiriliyor.
Şu anda Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile protokol kapsamında tesisimiz işletilmektedir. Böylece hem yerel üreticiye hem de kooperatifi desteklemekteyiz.
Biz burada Kumluca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak paketleme ve kurutma işlemleri yapıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin de katkılarıyla bu kurutma tesisi olsun, paketleme tesisi olsun. Bu bağlamda bir çözüm olarak halkımıza sunuldu. Biz de bunu yürütmeye çalışıyoruz.
Yeni pazarlar bularak çiftçilerimize daha çok kazandırmayı sağlayacağız inşallah. Bu tesisleri bizlere kazandırdığı için Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.